Eski HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, 14 Mayıs seçimlerinde aday olmak istediğini ancak partisinin herhangi bir gerekçe göstermeden talebini geri çevirdiğini söyledi. Eski HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, bunca deneyimimize rağmen halen halk demokrasisini ve demokratik toplumu önemsememek teknik bir eksiklikten öte ideolojik sapmadır. Bunun sorumlusu da en başta parti yönetimidir. Seçim dönemi siyasetinin de zaaflarla dolu olduğunu düşündüğümüzde yönetimimiz ne yazık ki ciddi yetmezliklere düşmüştür. Bence tüm bu süreç için halka bir özür, öz eleştiri borçları var dedi. Ben kendimi bu sorumluluğun dışında tutmuyorum. Kendimi sorumlulardan biri olarak kabul ediyorum ifadesini kullanan Demirtaş, Artı Gerçeğe verdiği röportajda aktif siyaseti bırakacağını duyurdu. Kendini siyasi rehine olarak tanımlayan ve 2016 yılından beri Edirne'de tutulan Demirtaş, Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinin sonuçlarını ve HDP yönetiminin duruşunu değerlendirdi. Demirtaş, süreçten nasıl bir ders çıkarılması gerektiği yönündeki soruyu, bu süreçten çıkarılacak derslerle yerelden başlayarak hızla büyük kongrenin toplanması ve yönetimde değişiklikle birlikte taze kana ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Gördüğüm kadarıyla halkımız da eş genel başkanlar başta olmak üzere parti yönetiminin de bu olgunluğu ve sorumluluğu bekliyor sözleriyle yanıtladı. Başarısızlığın nedenlerinden birinin yerelin yeterince gözetilmemesi olduğunun altını çizen Demirtaş, genel merkeze sınırlı bir kota ayrılması ve adayların çoğunun ön seçimle belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Elbette ön seçimin de çeşitli sorunları var. O sorunları en aza indirecek çalışmalar yapılması gerekir. Ön seçimle belirlenecek belediye başkanı ve milletvekili adayları yerelin tercihi olacaklarından çok daha güçlü çalışmalar yürütürler. Şayet bu yöntem benimsenseydi bazı yerlerde daha fazla milletvekili çıkarabilirdik değerlendirmesinde bulundu. HDP eş genel başkanları 14 Mayıs sonrası tablo karşısında öz eleştiri yapacaklarını söyledi. Sizce bu öz eleştiri ne ve nasıl olmalı sorusunu yanıtlayan Selahattin Demirtaş şu şekilde konuştu. Her şeyden önce ben dahil hepimiz fedakar, emektar, yurtsever halkımıza amasız fakatsız bir özür borçluyuz. Halkımız elinden gelenin fazlasını yaptı. Biz etkili politikalar ve taktikler geliştiremedik. Samimi ve özlü bir öz eleştiri vermek zorundayız. Ben kendi adıma halkımıza layık bir politika ortaya koyamadığımız için içtenlikle özür diliyorum. Pratikteki çabalarımla bu eksiklikleri giderme sözü veriyorum. Ayrıca bana yönelik yapıcı eleştirilere teşekkür ediyorum. Eleştirilerden yararlanmaya çalışacağım. Mücadeleyi cezaevinden her yoldaşım gibi dirençle sürdürürken aktif politikayı bu aşamada bırakıyorum. Bu çıkışına açıklık getiren Demirtaş sözlerini şu şekilde sürdürdü. Tartışmalar bir kez daha hatalı bir zemine yürütüldüğü için şunu ekleme ihtiyacı hissediyorum. Ben ne HDP'den ne de herhangi bir görevden istifa ediyorum. Güncel, aktüel siyasete müdahil olmayacağımı ve bu çerçevede aktif politikayı bırakacağımı belirtiyorum. Bize en çok lazım olan şey parti içi demokrasi diyen ve HDP yönetimine öz eleştiri çağrısında bulunan Demirtaş, parti içi demokrasi azaldığında sapmalar ve hatalar peş peşe geliyor dedi.
Eski HDP Eş Genel Başkanı parti içi demokrasiyi sağlamanın yolunu ise dışa karşı demokrasiyi savunurken içte dar bürokratik, grupçu yaklaşımlar HDP siyasetinde olamaz, olmamalıdır. Bu sadece bir eksiklik değil, aynı zamanda suç pratiğidir. Herkesin bunu bilerek hareket etmesinde yarar var şeklinde izah etti. Cumhurbaşkanı adaylığına hazır olduğumu belirttim. Gerekçe sunulmadan reddedildi. Demirtaş, Emek ve Özgürlük İttifakı aday çıkarmama kararını nasıl aldı? O süreçte ne tür tartışmalar yaşandı? Sizin görüşünüz, öneriniz ne yöndeydi sorusuna şu cevabı verdi. Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmaları başlamadan önce ben genel merkezimize Cumhurbaşkanı adayı olmaya hazır olduğumu ve seçimi ikinci tura bırakıp o aşamada demokratik hamlelerle daha fazla katkı sunabileceğimizi belirttim. Ayrıca benim adaylığım partimizin de oy oranını arttırabilir dedim. Aslında siyasi yasağım yoktu ama ola ki Yüksek Seçim Kurulu adaylığımı reddetse bile sonrasında çıkaracağımız adayın tabanımızın sahiplenmesinin daha kolay olacağını belirttim. Fakat bu önerim herhangi bir gerekçe sunulmadan reddedildi. Gerekçesini halen bilmiyorum. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.